Böyle Google'a gidiyorsunuz, YouTube'a aratıyorsunuz. Benim abonelerim şaka mı? Birinci abone olduğum kişi tam. Buradan geliyorsunuz, bilgisayardan oluştur video yükle. <coughs> Ona tıklıyorsunuz. Ya da canlı yayın yapmak isterseniz buna. Ben buna tıkladım. Şimdi buna eski bir tane Roblox videomu yükleyeceğim. Ama bakın böyle kanal içerikleri. Buradan geliyorsunuz, bunlara bakıyorsunuz. Yani bunu da şimdi YouTube'a yükleyeceğim ve onun YouTube'a yükleme resmini göstereceğim. Shorts videoları yok. Canlı yayınlar eski kanalımda var. Shorts'larda. Oynama listesi eski kanalımda var. Bunlar var. Aa bak. Bunu ilerle. Oo, ayıp oluyor ama. Yeni hesap oluştur. O da 10 abone olduğumuzda yapacağız yeni hesap oluşturmayı da size göstereceğim bilgisayarda. Yani böyle bir şeydi arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Tam video nasıl kapatılacak şimdi? Şöyle kapatabiliriz. Bay bay. Yorum yapın, like atın. Bu kanal yeni yani.